Merhaba. Bir güne daha sağlıkla başladık. Ne kadar mutluyum anlatamam. Şükür Rabbim sağlığımı ihsan eyledi. Ezanlarımız eda edildi. E şimdi kahvaltımızı edeceğiz. Dedemizin çorbası da hazır. Artık dedemiz bizi okula götürmüyor. Dönüşte alıyor. Zira havalar güzel, yumuşadı. Ben pıtır pıtır yürüyorum. E yollar yürümekle aşınmaz. Yollar benim. Yolcu yolunda gerek. Güzellikler sizlerin olsun, mutluluklar sizlerin olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Ev, Ayşen itilmeye kakılmaya alışmış. Hakarete alışmış. İşte yeni bir yola daha çıkıyor. Belki bir sürü hakaret işitecek. E gene bir sürü laf işitecek. Ama olsun. Doğru bildiğinden şaşmayacak. Ha, genel doğru vardır. Bir de insanların kendi doğrusu vardır. Ben kendi doğrumdan ve de genel doğrudan ayrılmamaya çalışıyorum. Yanlış adım atmak istemiyorum. İnsan hatalar yapabilir. Hata düzelir. Ama yanlış devamlı yanlışı getirir. E imtihanlarda da öyle değil mi? Dört yanlış bir doğruyu götürüyor. <laughs> Onun için biz yanlış yapmamaya gayret edelim. Öpmüşüm. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Mutlulukla kalın. Aman ne güzel, ne güzel. Yaşam güzel, hayat güzel. Mazot olmuş bu kadar, ekmek olmuş bu kadar. Ay ay ay, vıy vıy vıy. E, yapabileceğiniz bir şey varsa yapın arkadaşlar. Siz de yola çıkın. Elinizi taşın altına koyun. Yıllar yıllar, asırlar asırlar önceden Platon söylemiş. E, biz Müslümanlar Eflatun diyoruz. Aşırı demokrasi sonucunda sonunda oligarklar olur. E öyle. E, krallıklar <laughs> olur. Öyle ne yapalım? O zaman biz atamızın yolunda devam edelim. Sağlıcakla kalın.